C E S iki bin yirmi altıda Intel en yeni işlemcilerini duyurdu. Peki bu işlemcilerle neler yapılıyor? Çok şey yapılıyor arkadaşlar. Hem performans artıyor hem de yapay zeka alanında çok büyük gelişmeler var. Intel tüm bunları burada C E S'teki standında sergiliyor. Peki bu teknolojiler bize neler getirecek? Şunlara kısaca bir bakalım.
Intel C E S iki bin yirmi altıda en yeni işlemcisi Intel Core Ultra Series üçü tanıttı. Bu işlemcinin en önemli özelliği C P U, N P U ve G P U bileşenlerini bir araya getiren bir yapay zeka işlemcisi olması. Çalışma mantığı da çok akıllıca. Nöral işlemci ünitesi normal kullanım sırasında devrede yokken iş yükünü omuzluyor. Yapay zeka işlemcileri pek çok farklı yapay zeka uygulamasını yüksek performansla çalıştırmaya imkan veriyor. Örneğin burada görüldüğü gibi Norton ile yapılan bir deepfake tespit çalışması sırasında kullanılıyor. Bu uygulama izlenen bir YouTube videosunun gerçek mi yoksa yapay zeka ile üretilmiş bir deepfake mi olduğunu anında tespit edebiliyor. Aynı şekilde video işleme sırasında da kullanıcılara büyük avantaj sağlıyor. Örneğin DaVinci Resolve Studio yapay zeka kullanarak birçok düzenleme işleminin, örneğin perdeleme işlemlerinin anında yapılmasına imkan veriyor. Intel A I Super Builder ile M P C protokolünü kullanarak kendi süper yapay zeka ajanınızı oluşturabiliyorsunuz. Buradaki farklı yapay zeka modelleri arasında seçim yapma imkanınız da bulunuyor. C E S'te Intel standında hali hazırda Core Ultra Series üç işlemci kullanan birçok laptop sergilendi. Teknik olarak baktığımızda işlemci on altı çekirdeğe sahip. sekiz E çekirdek, dört P çekirdek ve dört düşük güç tüketen E çekirdekten oluşuyor. Core Ultra üç içerisinde N P U elli tops hızına kadar çıkabiliyor. G P U ise on iki X E modeli ile birlikte yüz yirmi tops hızını destekliyor. Platform toplamda yüz seksen tops performansına çıkabiliyor. Masaüstü performansını çok ince bir form faktöründe verebilen Core Ultra üç aynı zamanda çok uzun pil ömrü de sunuyor. Performans açısından baktığımızda da bir önceki nesil Intel işlemcilere göre yüzde altmış daha yüksek multi-thread performansı gösteriyor. Oyuncular açısından baktığımızda ise oyunlardaki performansı bir önceki nesle göre yüzde yetmiş daha fazla. C E S iki bin yirmi altıda Intel standında A I Playground alanında yeni işlemcilerin yarattığı fark da sergilendi. A I Playground büyük dil modellerini, resim üretme modellerini ve resim düzenleme modellerinin Intel Core Ultra Series üç platformunda çalıştırılabileceği bir açık kaynak kodlu uygulama. Örneğin arka plandaki görüntüleri hızla silmek veya fotoğraflardaki karakterleri başka karakterlere dönüştürmek gibi uygulamalar kolayca yapılabiliyor. Tüm bunlar yapay zekanın anlayabileceği basit komutlarla gerçekleştiriliyor. İki boyutlu görüntülerden üç boyutlu modeller oluşturmak da mümkün. Böyle metin girdisiyle bir görüntü oluşturmak, ardından da bu görüntüyü üç boyutlu modele dönüştürmek mümkün oluyor.
Demoda kullanılan Hunyuan üç D modeli ile bunu kolayca yapabildiğini gördük. A I Playground buna ek olarak çizimden fotoğraf oluşturma, yüz değiştirme, renklendirme ve video üretim gibi işlemleri hızlı ve doğru bir şekilde gerçekleştirebiliyor. Oyunlar konusuna geldiğimizde Intel Core Ultra üç ile beraber gelen yenilikler kendini açıkça gösteriyor. Çoklu kare oluşturma ile X E S S üç sıfır burada ana odak noktası. Saniyede yüz yirmi kareye kadar çıkmak mümkün oluyor. Burada çok ince ve hafif bir laptop ile oynanan Battlefield altı görülüyor. Core Ultra Series üç Thunderbolt dört desteği veriyor ve bu destek özel bir çip ile Thunderbolt beşe yükseltilebiliyor. Wi-Fi yedi üç yüz yirmi megahertz kanalları destekliyor. Wi-Fi yedi ile altı arasındaki performans farkı bariz şekilde görülüyor. Intel Core Ultra üç robotlarda da kullanılmak üzere tasarlanmış bir işlemci. Core Ultra Series üç kullanan bu robot insanlarla sesli iletişim kurabiliyor. Intel standında gördüğümüz bu robot sağlık sektörünü hedefliyor ve şu an sertifikasyon için test aşamasında. Ayrıca endüstriyel amaçlar için de çözümler üretmek hedefleniyor.